Hepinize merhaba arkadaşlar. Ne demiş kanalımıza hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle Acer Aspire A yedi laptopumuzun kutu açılımını yapacağız. Ondan sonra Windows on bir nasıl kurulur onu göstereceğiz. Şimdi kutumuzu açmaya başlayabiliriz arkadaşlar. Ee, Amazon'dan aldık arkadaşlar biz bilgisayarımızı. Yaklaşık on beş bin liraya aldık. Kutunun içinden böyle çıkıyor. Onları gösterebilir miyiz? Garanti belgesi. Kullanım kılavuzu Türkçe mi? Bu şekilde garanti belgesi.
Türkçe.
Türkçe kullanım kılavuzu. Hepsi var arkadaşlar içinde. Bir de sadece şarj adaptörü çıkıyor. Onun dışında driverlar kurmanız için bir C D, bir sürücü, hiçbir şey çıkmıyor. Bu şekilde. Bu şekilde çıktı arkadaşlar. Görüntüsü gayet güzel, hafif bir laptop. Yani o işinizi görür. Bu şekilde iki tane U S B'si var, bir tane H D M I var. Ee, Type-C, e, şarj yeri var. Bu şekilde arkadaşlar. Burada da bir tane U S B şarj yeri var arkadaşlar. Bu şekilde. Bu da şarj adaptörü arkadaşlar. Ucu bu şekilde.
İçerisinde Windows on bir olan flash'ımızı bilgisayarımıza takıyoruz. Açma tuşuna basıyoruz. Ardından F ikiye basıyoruz sürekli. BIOS açıldıktan sonra yana geçme tuşuyla boot'a geliyoruz. Buradan F beş, F altı ile içerisinde Windows olanlar flash diskimizi en üste taşıyoruz. F ona basıp kaydedip çıkıyoruz.
Windows kurma ekranımız çıktı. Sonraki, şimdi yükle. Ürün anahtarınız varsa bu ekranda girebilirsiniz. Yoksa ürün anahtarım yoktan devam edebilirsiniz. Kurmak istediğiniz işletim sistemini seçiyorsunuz. Biz Pro kuracağız. Sözleşmeyi kabul ediyoruz ve sonrakine basıyoruz. Özele gelip burada kurmak istediğiniz hard diskinizi, hard diskinizi seçeceksiniz. Seçtikten sonra sonraki ve kurulum başlıyor.
Arkadaşlar, e, interneti görmedi. E, driver olmadığı için. Telefonumuzun internetini açtık. U S B'yi bağladık. U S B ile paylaşım noktasını açtık. U S B ile e, bağlandık telefonumuza. Bu şekilde kurduk.
Burada Microsoft hesabınız varsa girebilirsiniz arkadaşlar. Biz girdik, şu an açılıyor. Yoksa yeniden kayıt olabilirsiniz. Burada bir pin oluşturmanız gerekiyor arkadaşlar. İstediğiniz bir pini oluşturabilirsiniz. Şu anda bilgisayarımız açılıyor arkadaşlar. Windows'u kurduk, ayarlarını yaptık. Bilgisayarımız açılıyor. Ondan sonra driverlarını yükleyeceğiz. Acer'ın sitesinde bu driverlar var. Oradan indirip bir flash'a oradan e, driverlarını kuracağız arkadaşlar. Şu anda bilgisayarımız açıldı arkadaşlar. E, Windows kurma işlemi bu kadardı. Bundan sonrasını kendiniz halledebilirsiniz. Sadece driverlar kurulacak. Driverlar kurulduktan sonra Wi-Fi özelliği, ses sistemi, diğer bütün özellikleri, gaming, gaming turbo, o özelliklerimiz açılacak. E, bu şekilde arkadaşlar videomuz. E, bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz. Kanalımıza abone olmayı unutmayın.